Radyo ve Televizyon Yayıncıları Meslek Birliği Başkanı Vedat Gündoğan ve Yönetim Kurulu üyeleri Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ile bir araya geldi. Görüşmede yayıncılık sektörünün mevcut durumu, beklentiler ve işbirliği imkanları ele alındı. Kültür ve Turizm Bakanlığı makamında gerçekleşen ziyarette radyo ve televizyon yayıncılığı alanında faaliyet gösteren kurumların genel yapısı masaya yatırıldı. Sektörde yaşanan güncel gelişmelerin yanı sıra gelecek dönemde atılması planlanan adımlar üzerine kapsamlı değerlendirmeler yapıldı. Yönetim Kurulu Başkanı Vedat Gündoğan, ziyarette yaptığı açıklamada yeni dönemde sorunları öne çıkaran bir anlayıştan ziyade çözüm odaklı bir yaklaşımı benimsediklerini ifade etti. Gündoğan, radyo ve televizyon yayıncılığının toplumsal etkisine dikkat çekerek sektörün kamu kurumları ve meslek birlikleriyle uyum içinde hareket etmesinin önemini vurguladı. Görüşmede kültür ve sanat etkinliklerinin radyo ve televizyon aracılığıyla daha etkin şekilde duyurulması konusu ele alındı. Yayıncıların bu alandaki katkısının arttırılmasının toplumun kültürel yaşama katılımını güçlendireceği belirtildi. Turizm tanıtımında radyo ve televizyon yayınlarının daha aktif kullanılması gerektiği ifade edildi. Özellikle yerel ve ulusal yayıncıların Türkiye'nin turizm potansiyelini geniş kitlelere ulaştırmada önemli bir rol üstlenebileceği vurgulandı. Ziyarette ayrıca yerel yayıncılığın güçlendirilmesi, kamu özel sektör işbirliğinin arttırılması ve sürdürülebilir bir iletişim ortamının oluşturulması konuları gündeme geldi. Görüşme karşılıklı iyi dileklerin paylaşılması ve hatıra fotoğrafı çekimi ile sona erdi.